Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle en basit şekilde bir doğum günü pastası yapacağız. Yaş pasta. Ben bugün bu pastayı eşim için yapıyorum. Buradan da doğum günü kutlu olsun. Şimdi bu basit pastayı hemen size anlatayım. Sonra yapımına geçelim. Bu pasta için şöyle 5 kaşık fındık kreması kullanıyorum. Bu Bim'in olması gerekiyor, Peripella markasının. Başka marka ile olmuyormuş. <laughs> Ben de böyle öğrendim. İçine ve üzerine koymak için böyle fındıklı çikolatalı drajelerim var. Bu kremanın devamı için 160 gram sütlü çikolatam, 160 gram da bitter çikolatam var. Ve krema için de 400 milim krema gerekiyor. Yani krema için fındık kreması, çikolata ve krema kullanacağım. Ve pasta kekim var. Pasta kekimi de süt ve kahve ile ıslatacağım. Kremamı nasıl yapıyorum? Öncelikle şu bir yandan da açmaya başlayayım. Çikolatalarımı kırıp benmari usulü eritiyorum. Erimiş olan çikolatalarımın içerisine 5 kaşık fındık kremasını koyuyorum. Dolu dolu olması gerekiyor fındık kremamızın. Kremalarımızın da buzdolabından çıkmış olması gerekiyor. Erimiş olan çikolatalarımızın içerisine fındık kremamızı koyup düşük devirde çırpacağız. Zaten rengi açılıyor, böyle köpük köpük bir kıvam alıyor. O kıvamı aldıktan sonra da 400 milim buzdolabından çıkmış olmasına dikkat edin. Kremamızı içerisine ekleyeceğiz. Bu pastamızın kreması olacak. Sonra pastamızı kahveli sütlü sütümüzle ıslatıp kremamızı koyacağız ve süsleyeceğiz. Bu kadar. En basit pasta. Şöyle hızlıca ben şimdi bunları açayım. Benmari usulü çikolatamızı eritelim. Şöyle kremamı sıkmak için de şöyle bir ucum var ve torba. Ya bunların olmasına gerek yok. Bir buzdolabı poşetinin içerisine de kremamızı koyup sıkabiliriz. Süslemek isterseniz bu şekilde uçlarda kullanabilirsiniz. Haydi ocak başına geçelim. Çikolatalarımızı eritelim. Benmari usulü ne demek oluyor arkadaşlar? Böyle kaynamış suyun içerisine kabımızı oturtuyoruz. Çikolatamıza hiçbir şekilde su temas etmemesi gerekiyor. Bu şekilde çikolatalarımızı eriteceğiz. Kabınızın çatlamayan bir kap olmasına dikkat edin. Bunlar yavaş yavaş bu şekilde eriyecekler. Evet, çikolatam eridi. 5 dakika içerisinde eridi. Şimdi içerisine fındık kremamı koyuyorum. Ve ikisini beraber çırpacağız.
4-5 dakika çırptım. Fındık kremam ve erimiş çikolatalarımın içerisine şimdi kremamı ekliyorum. Kremamın kıvamı bu şekilde oldu. Şimdi kremamı 1 saat kadar buzdolabına dinlenmeye alıyorum. Şimdi şu şekilde bir tatlı kaşığı granül kahve koydum ve sütle şu şekilde bildiğimiz Nescafe yaptım. Şimdi tabanımın alt katını alıyorum. Bununla ıslatıyoruz. Aşırı fazla ıslatmayın. Islak ıslak olur kekiniz. Tabi siz nasıl seviyorsanız o şekilde ıslaklığını ayarlayabilirsiniz. Yani illaki böyle Nescafe ile ıslatmanıza gerek yok. Sadece sütle de olabilir, şekerli suyla da olabilir. Nasıl istiyorsanız. Şöyle buzdolabında beklettiğim kremam. Şöyle bir karıştırayım. Bu arada krema gerçekten ilk kez yapıyorum ben de bu kremayı. Enfes olmuş. Kokusu da muhteşem. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi içerisine şu drajelerimden koyuyorum. Şöyle serpiştirelim aralara. Şimdi bunları bastırmak için biraz da şöyle üzerine koyacağım. Şöyle. Şimdi bu alt tabanın üstünü de ıslatıp bunun üzerine koyuyorum.
Şimdi ıslattığımız bu üst tabanı da alalım. Bunun üzerine oturtalım. Şimdi kremamızla üzerini kaplayalım. Sonra dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şöyle bir aparatım var. Onunla şöyle güzelce yaydırmayı deneyeceğim. Şimdi şu şekilde bir tırtıklı olan var. Şöyle kenarlarına şekilli olsun diye şu şekilde çizeceğim. Bu şekilde süsledim. Şimdi şöyle pasta süslerim var. Bunlardan biraz atacağım aralarına. Hava o kadar sıcak ki krema eriyor. Hızlı olmakta fayda var. <clears throat> Bu çikolatalarımdan da şöyle aralara bırakacağım. Evet, benim doğum günü pastam hazır olmuş oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.